Günaydın arkadaşlar. Bugün hayal kapısından giriyoruz. Ve her defa yaptığımız gibi ilk önce bir masalla başlıyoruz. Bu masal Badibu şehrinde yaşayan Hasan'ın masalı. Hasan'a herkes hayalbaz diyor. Çünkü cebi hep boş ama kafası hep hayallerle dolu. Ama Hasan böyle boş bir insan olduğunu zannetmeyin. Hasan hayal kurmak bir sanat olduğunu düşünüyor. Ve onun bir şarkı var ve sokak sokak gezdiği zaman sürekli şarkısını söylüyor. Diyor ki insanlara: Rüyaların uçurtma gibi, boşluğa serbest bırak, boşluğa bırak gitsin, boşluğa serbest bırak, boşluğa bırak gitsin. Evet ve günlerden biri bizim Hasan yine şarkısını söyleyerek arka sokaklarda geziyor. Ve ne bulsun birden? Boş bir sokakta tam sokağın ortasında duran bir çanak. Çanağın kapağı kaldırdı, içi bal dolu. Parmağın bandırdı. Hmm, nasıl da lezzetli bir bal. Sağa baktı, sola baktı. Yok, kimse yok. Bu bal onun. Şimdi ne yapsın onunla? Satsın mı, yesin mi? Versin mi, dağıtsın mı? Kimi verse dükkana, tezgahda. Hasan dedi ki en iyisi hiçbir şey yapmadan önce ben bir hayal kurayım. Çünkü bu yapmaya bildiği işi. Aldı çanağı, onu güzelce bir ağaca bağladı ve ağacın aynı ağacın altında uzandı ve gözlerini kapatıp bir düş görmek istedi. Rüyaların uçurtma gibi, boşluğa serbest bırak, boşluğa bırak gitsin. Gözlerini kapatır kapatmaz hemen bir düş görmeye başladı. Hayalinde sokakta çanakla ve bir kaşıkla geziyor. İsteyenlere balını tattırıyor. Yalnız tadan herkes balı öyle tatlı ve öyle lezzetli buluyorlar ki hemen geri gelip altın verip Hasan'dan biraz bir kaşık bal alıyorlar. Bir kaşık, bir kaşık, bir kaşık böyle dağıta, vere, sata bizim Hasan balını satıyor ve bitirdiği zaman bir altın dolu kesesi var. Düşünüyor ne yapsam bu parayla? Hep hayal ettiği bir şey yapıyor. Gidiyor kendine iki tane parlak gözlü keçi alıyor. Oh diyor, iki tane hayal, parlak gözlü keçim olsa nasıl güzel olur. Rüyaların uçurtma gibi, boşluğa serbest bırak. Boşluğa bırak gitsin. Boşluğa serbest bırak. Boşluğa bırak gitsin. Bizim Hasan aldı iki göz, parlak gözlü keçi. Yalnız onlar bir süt veriyorlar, bir süt veriyorlar. Cennetten geldiğini tahmin edersin öyle lezzetli. O sütle kendi yoğurt yapımı, keçi yapımı vermeye başlıyor. Hmm. Ama onun yoğurtlar, peynirler o kadar lezzetli oluyor ki insanlar kuyruk oluyor hemen onun tezgahının önüne, hepsini kapıp veriyor. Kimisi diyor ki bu sütün sadece lezzetli değil, şifa veriyor. Evet, herkes diyor ki bu yoğurtlar, bu sütler yemeye başladığımdan beri daha iyi, daha enerjik, daha sağlıklı hissediyorum derken bütün şehirde Hasan'ın peynirleri, Düşbaz'ın peynirleri anlatılmaya başlıyor. Artık onun kuyruğu o kadar uzun oluyor ki iki keçinin sütü yetmiyor. Ama birden iki keçiyle ikisi aynı anda yavru vermeye başlıyor. İkisi yavruluyor. Sonra o yavrular hemencecik büyüyorlar. Dört keçiler tekrar yavruluyor. İkiden dört, dörtten sekiz, sekizden on altı. Bizim Hasan birkaç ay içinde bir keçiden bir sürü elde etmiş oluyor. <gasps> O zaman herkese yetirecek kadar çok süt, yoğurt oluyor. Herkes de çok memnun onun ürünlerinden. Hey, o zaman az sonra bizim Hasan artık bir dükkan tutmak zorunda kalıyor. O dükkanı da şehrin tam merkezinde tutuyor. Her gün kuyruklar olunca tabii ki bizim Hasan tarladaki işleri, dükkandaki işleri hepsine bakamadığı için ne yapıyor? Bir sürü çalışanları tutuyor ve artık günleri rahat geçiriyor. Çok hayatını değiştirmiyor. Aynı şalvarı, aynı elbisesi var, gömleği var üstünde, aynı keten ama biraz daha kaliteli bir malzemeden bir şalvar, biraz daha güzel bir keten gömleği var. Herkes diyor ki bizim Hasan ne kadar mütevazı, ne kadar zengin olduğunu görüyorsunuz ama hala aynı şekilde giyiniyor, aynı şekilde hayatını sürdürüyor. Gerçekten çok mütevazı. Rüyaların uçurtma gibi, boşluğa serbest bırak, boşluğa bırak gitsin. E tabii ki herkes Hasan konuşunca Hasan bekar. Bir takım kadınlar ondan böyle mesajlar göndermeye başlıyor. Aşk mesajları, evlilik teklifleri ama bizim Hasan çok meşgul. Dükkan var, keçiler var, işi çok. Hiç bu işlerle ilgilenemiyor. Tabii ki kadınlar ısrarcı. Hele kasabın kızı. Oh, her gün, her gün yoluna karşısı çıkıyor. Ona gülümsemeler, cilveler. Ama Hasan hiç yüz veremiyor.
Derken o kadar işe odaklanan bizim Hasan tabii ki zengin oluyor, bilgi oluyor. Herkes bilgeliği, mütevaziliği, şifalığını herkes konuşunca az sonra Sultan, Sultan bile bizim Hasan'ı çağırıyor huzuruna. Hasan siyah atın üstünde saraya gidince tam atından indiği zaman pencereden Sultan'ın kızı onu görüyor. Ve Sultan'ın kızı onu gördüğü anda anında ona vuruluyor. Geçerken Hasan ona bildircin yumurta büyüklüğünde bir pırlanta veriyor. Ve kadın karşılığında ona bir mektup veriyor. Mektupta Hasan, ben bu dar saraydan sıkıldım artık. Ne olur yarın siyah atın üstünde gel ve beni bu saraydan kaçır. Sen olmadan nefes alamam. Seninle birlikte maceraya atılalım. Birlikte yollara düşelim diyor. E, bizim Hasan bir sonraki akşam hazırlanıyor, süslüyor, eşyalarını alıyor, heybesini dolduruyor ve sarayın önünde geliyor. Tam prensesin penceresinin önünde durdu. Prenses üstüne atlıyor, çok oturuyor at üstünde ve dört nala gidiyor bizim Hasan. Dört nala gidiyor, tak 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 derken tabii ki sarayın muhafizleri onun peşine koşuyorlar. Aa, o karşıdan gelen bir muhafıza bizim Hasan büyük bir tekme atıyor. Attığı anda kling, bir kırılma sesi duyuyor. Ve o an bizim Hasan gözlerini açıyor. Ne gördü? Rüyasında attığı tekme bal çanağa girdi ve bal çanağı kırdı. Ve her yer çamur, bal, her şey karıştı. Bizim Hasan manzaraya baktı. Parmağını çamurlu bal içinde bandırdı. Son bir tadını aldı ve hiç üzülmedi. Bu bal ona bu hayal vermişti. Ve o hayal, o da bal kadar tatlıydı. Rüyaların uçurtma gibi boşluğa serbest bırak, boşluğa bırak gitsin. Evet, hayal kurmaktan bahsettiğimizde önce bu masalla başlamak istedim. Çünkü bu dönemde hayal ve plan çok karıştırıyoruz aslında. Ve bu Hasan, Hasan çok hoşuma gidiyor. Çünkü hayal kurmak önemli olduğunu bilse de hayalini çok tatlı bir şekilde bırakabiliyor. Tutunmuyor. Şey demiyor, öyle olacaktı ve olamadığı için üzülüyorum. Tamamen anında hem ilerinde neler olabileceğinin konusunda büyük düşünmek ve hayal kurmaktan hiç çekinmiyor.
Ama olamadığı zaman tamamen bırakabiliyor. Bu küçük şarkı hayallerin uçurtma gibi boşluğa serbest bırak. Anais Nin'in bir sözünden yazdım. Onun söylediği bir söz. Rüyaların uçurtma gibi boşluğa serbest bırak dedi Anais Nin. Bence çok önemli bir şey. Aslında birçok insanlara karşılaşıyorum ve bana diyorlar ki hayal kurmakta çok zorlanıyorum. Sebebi sanırım e, hayal değil plan düşünüyoruz sürekli. Herkes hayallerimiz gerçekleştirmek, yani en çok birlikte gelen kelime hayaller gerçekleştirmek. Hayaller gerçek kılmak, hayaller dönüştürmek. Sanki hayal kurmak aslında bir plan yapmaktır. Ve bazen insanlara diyorsun ki senin hayallerin var mı? Ve hemen cevap olarak aslında bir plan alıyoruz. Evet, benim bir hayalim var. İşte e, tatile gitmek istiyorum, ailemle Kaş'a gitmek istiyorum. Bu bir hayal değil, bu bir plan. Bazen insanlar zannediyor ki hayal kurmak belki imkansız bir plan kurmaktır. O da değil. Eğer aslında niyetimiz bir şey yapmak ama zor olduğu için ona hayal diyorsak o zaman hayal ne kadar güzel ve tatlı bir şey olduğunu unutuyoruz. Ama bizim Hasan gibi baldan tatlı hayal kurmak istiyorsanız aslında hayaller gözleri açık rüya görmektir ve hayalin bütün amacı aslında şu düzeyde gerçek olmayan bir şey deneyimlemek. Biz maddi dünyada gerçek olmayan şeyler görebiliriz, koklayabiliyoruz, hissedebiliyoruz. Hayal kurmak bu. Şu an gerçek olmayan veya etrafımızda olmayan bir şey hissedebilmek. Ve hayalin doğru, bazen bir şey gerçekten hissettiğimiz zaman ilerinde bu gerçek oluyor. Hayaller bir şey gerçek var etmenin yeteneği ve potansiyeli sahip. Ama sakın her hayal gerçek gerçekleştirmemiz gerektiğini düşünmeyelim. Aslında hayal kurmak için hayal kurmak lazım. O kas, o gücü taze tutmak için hayal kuralım. O yüzden bugün hayal kapısından giriyoruz. Benim sizin için en büyük davetim o. Beklentisiz. Onları gerçekleştirmeyi, gerçekleştireceğinizi hiç düşünmeden hayal kurmak. Hissetmek, görmek, koklamak, tatmaktır hayal kurmak. Bazen hayal kuramıyorum diyen arkadaşlar aslında hayaller gerçekleştirmeleri gerektiğini düşündükleri için, korktukları için bütün bu hayalleri daha küçük, daha mümkün, daha onları yormayacak bir şekilde e, hayal etmeyi düşünüyorlar. Oysa ki bu hayal ettiğin şey hiçbir şekilde yapmak zorunda değilsin. Hiçbir şekilde gerçekleştirmek zorunda değilsin. Yaşamak zorunda değilsin diye düşünüyorsan o zaman göreceksin ki hayal gücü tekrar sınırsız olur. Hayal o an kıla, kıl ve ondan sonra Uçurtma gibi serbest bırak. Bugün sana olan davetim o. Biraz Hasan'ın yaptığı gibi hiçbir gerçekleştirilme planı olmadan bir hayal kur. Ama onu gör. Ama onu hisset. Gözlerini kapat ve kendine bir yolculuğa çıkart. Senin e, çilgin e, hayal ne olur? İstersen bunu bir kalemle yapabilirsin. Elinle kalemi al ve kendini en yaşayabildiğin en çilgin günü yaz. E, o senin hayalin olsun. E, ve izin ver, oldukça çilgin olsun, oldukça deli olsun, sinirsiz olsun. E, serbest bırak. Sonra bitirdikten sonra al bu sayfayı hiç kimseye paylaşmadan at. Ya da gözlerin kapalı yapmışsan unut. Yani bir an çilgin, inanılmaz, olağanüstü bir gün hayal et ve onu ondan sonra sil baştan bırak. Bugünkü davetim bu olsun. Ee, sana çok güzel, çok sağlıklı, e, ailenle birlikte, dostlarınla birlikte uzaktan olsa bile e, temas içinde e, bir gün diliyorum.